Evet, bir, iki, üç modeli tamamladım. üç modelden sonra kesme işlemine başlayacağız. Ön sırada keseceğiz. Hemen bu bükmemizin yanından iki ilmeği bir edip kesiyoruz. iki ilmeği bir ettim, kestim. Bu iki ilmeği şimdiden çıkartıyorum ve tekrar takıyorum. Aynı şekilde düz olarak örüyorum. Bir tane de kenar ilmeğim var. yedi ilmek kalıncaya kadar modelimizi devam edeceğiz. Hemen şuradan göstermek istiyorum size. Ee, burada fıstıklarımızı yapmayacağız ama ön tarafta fıstıklarımızı uygulamaya devam edeceğiz. Dediğim gibi yedi ilmek kalıncaya kadar burayı örmeye devam edeceğiz. Ben yedi ilmek kalıncaya kadar arkadan örüyorum, ön kısımdan kesiyorum. Evet, ben kesmeye devam ediyorum. Ee, bu kökleri sayacağım. bir, iki, üç, dört tane fıstığımız oldu. beşinci fıstığı yarım olarak yapacağız. altıncı fıstığı bir daha açmayacağız. Buradan kesmeye devam ediyoruz. Ve bir ikincisini açmıyorum ve bu şekilde bitireceğim. Şurayı size göstermek istiyorum. Evet, burayı pançomuzda göstermek istiyorum. Bakın, e, bu taraf bir, iki, üç, dört tane kök burada bitiyor. Fakat bu tarafta bir, iki tanesi fıstık olarak yapıyoruz. Fıstık olduktan sonra bir daha açmıyoruz. Şu kökleri, sap kısımlarını bir daha açmıyoruz. Kaç tane kök oluştu? Hemen sayalım. iki, dört, altı, sekiz, on tane kök oluştu. Bakın detaylı görün. Diğer tarafta aynı şekilde birebir aynısını yapacağız. Şimdi ben burayı gösterdim size.
Ben yedi ilmek kalıncaya kadar örmeye devam edeceğim. Evet, bu son kesimimizi yapıyoruz. Ee, şişimde kalan ilmekleri sayacağım. Bismillahirrahmanirrahim. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane kenar bant bandım var. üç tane burgumuz var. Şu arada kalan ilmek yedi tane olacak. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve bu ikisini birlikte kesiyorum, yedi tane. yedi, altı, üç, dokuz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi tane ilmeğimiz kalacak. Bunu başka bir şişe alacağım. Diğer ön bedeni başlayacağım. Bunu misinalı şişime aktaracağım ve şişlerimi boşaltacağım. Evet, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz ve yirmi. dört numaralı misinalı şişimize aktardım bunu. Bunu bekleteceğim ve diğer sol ön bedeni başlayacağım. Aynı burada ne yapmışsam aynısını yapacağım. kırk ilmek başlamış, bir tane kesmiştik. Burayı otuz dokuz başlayacağım. Evet, otuz dokuz tane hemen sayalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı, yirmi sekiz, otuz, otuz iki, otuz dört, otuz altı, otuz sekiz, otuz dokuz tane ilmek attım ve şimdi ise modelimizi kuracağız. Bir tane ters ilmek örüyorum ve iki ilmeği bırakıp üçüncü ilmeği sağ şişime alıyorum ve bu üç ilmeği de düz olarak örüyorum.
bir, iki, üç. üç ilmekten sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve on bir. on bir tane ters ilmek ördüm. Bir ilmeği bırakıp diğerini boş olarak alıyorum. Ortadakini ters olarak örüyorum. Diğer ilmeği yine bıraktım. Birini sağa, birini sola açıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, dokuz, on, on bir, on bir tane ters ilmek ördüm. İlmeklerimin yerini değiştirdim. Modelimizin tabanını kurdum. Şimdi ise üç tane ilmeğimiz var. İkisini bırakıyorum ve tekrar şişi bağlıyorum. Üçünü de düz olarak örüyorum ve altı tane kenar bandım var. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Evet, bu parçada yaptığımız işlemin aynısını yapacağız. Aynı şekilde kurduk. Burada ön bandımız sağ taraftaydı. Burada sola geçti. Bu şekilde örmeye devam edeceğiz. Bu parçayı örüp bitirdikten sonra kol kısmında anlatacağım kol kısmını. Evet, bunu bitirip geleyim inşallah. Evet, ilk kökü açtık. Şimdi ise ikinci kökü açacağız. Kaç e, bu ortada iki, dört, beş sıra, toplamda iki, dört, altı tane ilmek ortada oluşunca ikinci kökü açacağız. E, bir tane ördüm. İkinciyi örüyorum. İki tane ters ilmek ördüm. Birini bırakıyorum. İkinciyi sağ şişime alıyorum ve ortaya aldığım ilmeği bu sağ şişime aldığımı örmeden boş olarak alıyorum. İkinciyi ters olarak örüyorum. Yine aynı şekilde ortadaki bir ilmeği boş olarak alıyorum. Ortaya aldığım ilmeği ters örüyorum. Sağ şişime yine geçirdim, bir ters örüyorum.
Bu şekilde ilmeklerimizi birini sağa birini sola açıyoruz. Ee, bu sol parçaya ilik evi açmadım. Bu sol, sol tarafta ilik evi yok. Düz olarak öreceğiz. Sağ ön bedende dört tane ilik evimiz var. Hemen göstermek istiyorum. Evet. Bu şekilde şurayı göstermek istiyorum. Her on sırada bir, iki, dört, altı, sekiz, on sıra ördüm. on birinci sıraya bir ilke, ilik evi açtım. iki, dört, altı, sekiz, on sıra ördüm. Bir ilik evi açtım. iki, dört, altı, sekiz, on, on birinci sırada ilik evi açtım. Toplamda bir, iki, üç, dört tane ilik evi olmuş oldu. Evet. Bu diğer parçayı da bitirip geleyim inşallah.